The Umbrella Academy ve Dark. Her ikisi de Netflix'te yayınlanan bu iki dizi arasında senaryo bağlamında bazı benzerlikler olduğunu biliyor muydunuz? Hemen bunlara bakmaya başlayabiliriz. Videonun bundan sonrası her iki dizi hakkında da spoiler içeriyor. Dünyanın sonu. Dark ikinci sezonun sonuna kadar Adam, Claudia, Noah gibi karakterler, üçüncü sezondan itibaren de Eva ve diğerleri kıyametin kopması için uğraşıyorlar. Dizi fanları bunların her birisinin motivasyonunun farklı olduğunu bilirler. Burada detaylara girmiyorum. Önemli olan ortada bir kıyametin olması. The Umbrella Academy'ye gelince orada da engellenmek istenilen bir kıyamet söz konusu. Birinci sezonda beş kıyametin sekiz gün sonra kopacağını söylemişti. İkinci sezonda beş yine kıyametin öncesine giderek onu engellemeye çalışıyor. Kıyamet paradoksu. Her iki dizide de kıyamet konusunda bir paradoks söz konusu. beş gelecekte kırk beş yıl sıkışıp kalmıştı. Ancak oradan geldiğinde kıyamete kimin ya da neyin sebep olduğunu bilmiyordu. Yanlış hedeflere yönelmeler söz konusuydu. Ancak en sonunda kıyamete Vanya'nın o korkunç gücünün, yani dolaylı olarak kendilerinin sebep olduğunu öğrenmişlerdi. Dark'ta da benzer bir durum söz konusu. Engellenmek istenilen çoğu olaya bizzat karakterlerin kendileri neden oluyordu. Buna kıyamet de dahil. Ortancı Jonas örneğin mağaradaki geçidi kapattığını düşünürken aslında onun oluşması için gerekli olan maddeyi oraya bırakmış oluyordu. Zaman yolcuları ve yolculukları. Her iki dizide de zaman yolculukları söz konusu, ancak tüm karakterler zaman yolcusu değiller. Dark'ta zaman yolcularının sayısı hayli fazlaydı. Şemsiye Akademisi'nde yedi karakter içerisinde zamansal yolculuk yapabilen, daha doğrusu bu yeteneğe sahip tek kişi beş. beş birinci sezonun sonunda diğer kardeşlerini de alarak zamanda geriye gitmişti. Dark'ta buna benzer çok fazla örnek söz konusu. Örneğin yine Ortancı Jonas kıyamet anında Magnus ve Bartosz gibi elemanları zamanda geriye götürmüştü. Yalanlar, yalanlar. Dark'ta hem Eva, hem Adam hem de Claudia ya da Noah gibi kişiler yaşanacakları bilmelerine rağmen pek çok kişiyi kandırıyorlar ve gerçeği ya da geleceği söylemiyorlardı. Örneğin Adam genç Jonas'a kıyameti durdurabileceğini söylerken onu tamamen kandırıyordu ve onu yalan söylüyordu. Onu geçmişe göndermesinin nedeni kıyameti tetiklemek içindi. Umbrella Akademi'de ise Sir Hargreaves, yani babaları evlatlık edindiği yedi kişiye pek çok noktada gerçeği söylemiyordu. Tabii ki onun da kendine göre motivasyonları ve gerçeği söylememe nedenleri vardı ama sonuç olarak onlardan gerçeği saklıyordu. Örneğin Vanya uzun bir süre güçlerinden habersiz yaşamıştı. Evde yaşayan maymun Poga da aynı şekilde onlara babalarının ölümü konusunda gerçeği uzun süre söylememişti. Her iki dizi arasındaki benzerlikler konusuna burada nokta koyuyorum.
Bilindiği üzere dizi ya da filmlerin posterleri onların içeriğini ya da kalitesini başarıyla yansıtırlar. Bu genel olarak böyledir. Ancak bazen posterler filmin içeriğinden ya da kendisinden daha iyi ya da daha büyük olabiliyor. Yani film ya da diziyi olduğundan daha iyiymiş gibi yansıtabiliyor. Örnek mi? Bence Time Crimes. yirmi beşinci karede bu filmin incelemesini yapmıştım. Detaylara girmiyorum. Umbrella Academy ise bunun tam tersi. Dizinin posterleri bence dizinin kalitesini yansıtmıyor. Örneğin şu poster. Ona bakınca dizi sanki komedi ağırlıklı ve basit ya da hafif bir dizi gibi duruyor. Ben diziyi seyretmeden önce bu posteri görmüştüm. Bu afişin bende oluşturduğu izlenimle dizinin kendisinin alakası bile yok. Dizi kurgusal olarak oldukça sağlam. Yer yer yavaş ilerlese de birdenbire toparlamayı iyi biliyor. Bölüm sonları gayet güzel bitiriliyor. Hem birinci sezon hem de ikinci sezonun finali çok başarılı. Demek istediğim şu ki sakın bu diziyi posterlerine bakarak komedi ağırlıklı bir gençlik dizisi gibi bir şey sanmayın lütfen. Örneğin posterde görülen şu kişinin adı beş ve kendisi bunların içerisinde en yaşlı olanı. Yani görünüş aldatıcı olabiliyor.